Şu an sağdan tek arayışı içerisinde olan Selimiye'den Milas'tan EŞKIYA NOYAN sağdan teke indi. Bu kez çıktı bağlamak için. Bu kez de Selimiye'den ÇAKICI Bey soldan teke iniyor. Arkadaşlar daireyi geniş tutalım. EŞKIYA NOYAN bağlamak istedi. ÇAKICI Bey kendisine bağlatmak istemedi. Bu kez Noyan bağladı. ÇAKICI Bey sürüyor. Bağdan çıkan ÇAKICI Bey, develer tekrar ayağa kalktılar.
Hasan! Hasan!
Toplumda nam yapar, masada parayı sayan rakibiyle güreşmeye başladı. Milas'tan EŞKIYA NOYAN. Bu kez tekten çırpan EŞKIYA NOYAN bağlayamadı. Tekrar sağdan teke iniyor EŞKIYA NOYAN. Selimiye'den ÇAKICI Bey bağlamak istiyor. Güreşlerimiz bu şekilde devam ediyor. Kumara oturduk arkadaş. Kalmadı cepte hiçbir şey. Rakibini bağ vermek istemiyor. Selimiye'den ÇAKICI Bey. Bu kez soldan teke inen ÇAKICI Bey sürüyor. Tel kenarına dikkat edin orta hakemler. Tamam, ellemeyin, ellemeyin. Ellemeyin. ÇAKICI Bey soldan sürüyor. EŞKIYA NOYAN bağlamaya çalışıyor. Nerede alkışlar? Beyler oturun. Arkadaşlar oturun. Etrafından. Tamam arkadaşlar. EŞKIYA NOYAN ve de ÇAKICI Bey dakikalarını başarıyla tamamlayıp beraber ayrılmışlardır. Orta kentten Kırmızı Gül sahaya gelmiştir. Karpat beklenmektedir. Çine'den Tuncer, Bodrum'dan Çoturali, Aydın'dan Özhan Bey, Milas'tan Kara Hasan. Bu develer derhal sahaya.
Hasan'ım.